Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Break ln Story oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
O ne olduğunu, story'nin ne anlamına geldiğini bilmiyorum ama galiba şok anlamında. Neyse boş verelim, göstereyim oyunun adını zaten direkt size. Şuradan gördüğünüz gibi.
Break ln story yazsanız çıkar.
Evet arkadaşlar.
Break ln story. Ben
Evet.
Burada Ömer de var arkadaşlar.
zaten başlığa koyarım.
Ömer burada bak.
Girdim şimdi.
Neyse boş ver.
Ben küçük oyuna git dedim
Hadi gelin girelim.
Şuna
ben.
Hadi gelin.
girelim.
Buna girelim. Aynen bomboş.
Buraya girelim. Bomboş yere girelim. Aynen.
Ha yan yana oturduk. Ömer sen de gel yanımıza otur.
Ömer gelsene.
Aa çıktı. Koş. Ha girdi. Okey.
Neyi hatırlamıyorum.
Arkadaşlar bir dakika.
Evet.
Ben.
Arkadaşlar geldik.
Evet. Şu an ele giriyor.
Neyse girmiş hele çoktan.
Evet arkadaşlar.
Benim ekranım karardı şu an.
Ben ele girdim mi?
Şu an girmişim gözüküyor YouTube'da.
Ama evet arkadaşlar ben girdim.
Ben giremedim hala.
Ben de hala
Niye?
Arkadaşlar senin biraz geç.
giremedim.
Arkadaşlar niye hala girmedi benimki?
Ben, senin haritan yükleniyor galiba.
Evet yükleniyor. <laughs> Ya beni dövüyor.
Arkadaşlar Enes'in dövme oyununa geldik.
Girdi. Girmedi.
<laughs>
Girmiyor. Ha girdi.
Enes bizde de canımız var.
Enerjim yok. Aha elma. Elma benim.
Hayır benim.
Benim ben aldım. <laughs>
Neye bastınca başlayacağım?
Ben de alamıyorum. Aldım. Allah. Kurabiye de benim.
Ekran gidiyor. Ay aha kurabiye.
Oğlum o herkes alabiliyor ki.
Biliyorum.
Ay kedi git ya, bizi ısırma sakın ya. Bizi ısırırsa.
Kedi bizi ısırır aslında şey olur.
Nasıl başlayacağım?
Kuduz aşısı.
<laughs>
Hmm.
Aha bu ne? Tabloları da basabiliyoruz.
Hı.
Çok iyi. Işıkları açık kapatabiliyor.
Tablo. Basalım tablolara.
Kapat.
Kedi seni yolda.
Bu ne?
Hiçbir şey yok.
Evet geldik. Enes ben geldim.
Allah.
O.
Oyun dondu.
O ne?
Ee, ee, bana ne oldu?
Arkadaşlar oyun niye dondu?
Tamam
Ne?
Ha?
arkadaşlar.
Oğlum.
Oha kasa buldu Yusuf.
Kanka ben, ben açtım birden oyun dondu.
Valla nasıl öyle bir şey oldu?
Bu kasayı da
Kanka ben şifreyi bulmaya arıyorum.
<laughs> Arkadaşlar Yusuf yanlışlıkla bir şey yaptı.
ben de
Lan nasıl bir enayilikti?
Ka kanka,
Herkes Mahmut'ta yatağını seçsin.
kanka ben şey bastım ya. Bu tablo bir sesler çıkar diyor ya.
Enes gel gel yerine yatak.
Aa para.
Ben en buraya yatıyorum. Ortada ben yatacağım.
Ben oradayım. Bak ne güzel.
Ha burada mı?
Seni zombiler yesin kanka. Seni oha para.
Paraları sağladım.
Hadi gelin başka odalara da bakalım.
Ben para aldım. Oo otuz param oldu.
Tamam.
Allah gene oyun dondu.
Yine bende de dondu.
Yani sizin oyunlarda bozukluk var galiba.
Yani.
Vallahi niye kasıyor donuyor bu kadar?
Ne diyor?
Aha bir sürü kutu var.
Ya hiçbir şey yok kanka orada.
Vallahi.
Allah değil. Bir şey olsa saçacaktık.
Tuvaletin aklımda bir şey var ya şurada.
Hiçbir şey yok. Bu ne ya?
Aa, akşam oldu.
Tertemiz.
Tertemiz arkadaşlar.
Akşam oldu, biz nerede uyuyacağız? Evet.
Ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor?
Allah.
Birisi şey vardı.
Aa, dışarıda hiçbir şey yok mu?
Bugün de şuraya geldi.
Kapıyı niye çıkartıyor?
Ne oluyor? Korkma tabelası var. What the? Ne oluyor şu an?
Hı.
Ne olduğunu bilen varsa ağzıma sıç.
Benim acil. Benim acil kapıdan açtığımız
Kanka ne oldu? Kapıya bak.
Hiçbir şey yok. Pizza, birisi pizzacı mı söyledi?
Galiba bir şey mi?
Pizzacı abi. Arkadaşlar ölürsek video biter.
Evet arkadaşlar.
Lan. <laughs> Lan. Arkadaşlar zırhımı nasıl? Oha lan. Bismillah Allah. Ne oluyor?
birisi geldi.
Aa, pizzacı geldi galiba. Pizza abicim.
Yerine torunlar alabilir.
Bir kapıyı açalım.
Pizza.
Açın. Aç, açamıyoruz.
Kapıyı kırarım.
Kim açtı? Enes açtı.
Enes Baba Open T V O pizzacıymış.
Ben açtım. Pizzacı bana pizza var.
Beni ben açtım hocam.
Pizzacı geldi.
Hocam ben açtım ilk önce.
Yok öyle bir şey, ben açtım.
Yo ben açtım.
Ben açtım. Hadi koşun. Mama yemeği. Mama.
Ben aldım.
Ben de aldım.
Tamam.
Sonradan yiyeceğim tabii ki.
O bu ne?
Ben de aldım.
Ne oldu? <laughs>
Ya
Arkadaşlar elindekine bakın bak. Belki göster benim sana.
ya.
Şuna bakın ya. Görüyor musunuz? Hayır. Bitmiyor. <laughs>
Ben yemeyeceğim.
Ya a burada
Zaten.
Aa, üç tane kurabiye var. Bak kanka sende de iki tane var.
ne oluyor oğlum?
Bismillah, elektrik gidiyor. Elektrik gitti.
Aa, ne oldu?
Bismillah.
Burada bir şey var mı? Kapı... Arkadaşlar şiplakla dışarıya bakıyorum.
Keşke ben de görebilsem.
Yaşasın hile.
Arkadaşlar ben bir şey göremiyorum, üzgünüm.
Allah.
Aha.
Ne oluyor?
Skip demeyin sakın.
Skip, skip.
Bak ben izlemek istiyorum. Ya abi ya.
Ya skip diyelim ya.
İzletecektim arkadaşlara.
Geç de kanka İngilizce de İngilizce.
Bir şey, bir şey olmaz.
Kanka İngilizce yazıyor zaten.
Arkadaşlar. Bir şey olmaz, çevirirdik. Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum bu arada. Aa, burada da kutular var.
Kanka pek ee, ee, kanka
Hiçbir yok. Ha burası şey. Ee, aa dolap.
bu energy breath e,
Ha enerji kazanmak için ya yat diyor. Hadi herkes yeşile. Yeşil odaya herkes.
ne yeşil oğlum, mavi.
Ha mavi. Beynim bitti. Oh. Oh enerjim doluyor.
Oh pişi pişi.
Aa, doluyor, doluyor.
Yatalım mı?
Arkadaşlar videoyu benden ve Yusuf'tan izleyin. Like atmayı kesinlikle unutmayın.
Ölürsek video biter.
Aynen.
O yüzden iyi oynamaya çalışacağız.
Dislike atarsanız üzülürüz.
Like atmazsanız üzülürüz, evet diyor.
Bir de dislike atarsanız üzülürüz.
Ne oluyor lan?
Evet ve Bismillah diyerekten kalktık, ne oluyor?
Senin var ya şimdi. Hmm.
Aa! Bizim odaya geldi.
Hmm.
Anne.
Döv kanka.
Bir, o kanka başka odaya gelebilirdi bu. Niye bizim odaya geldi?
Şanssızız kanka.
Bence de. Bir de üç kişiyiz.
Ben dövmedim.
Dövdük kanka. Ya tek Ömer hiçbir şey yapmadı. Ömer zaten
Ne yapayım, benim silahım yok da.
büyük olsaydın sen de.
Hmm, ne olur ya Robux'lu.
Bir daha gelmesin ha. Bitti.
Ah bitti.
Bir Robux'lu.
Kardeşim yazıyor şimdi.
Bakın.
Ne yazıyor? Blue.
Camları kapa. The room was in attack dedi. O yüzden
Blue odaya şey sal, saldırı düzenlendi.
aynen.
Aynen. Aynen buraya.
Kapatın.
Her tarafı kapat kanka.
Her taraf, gerçekten her taraf.
Oğlum.
Yok, maviyi kapatalım sadece.
<laughs>
En mantıklı.
Bir yerde bile açık olursa ayvayı yeriz.
Yani.
Şöyle mi kapatalım, tamam mı?
Yo, ben burayı tam kapatmak istiyorum. Arkadaşlar biraz hastayım.
Aa, pembeye de dalmış.
Arkadaşlar hastayım. Hasta hasta video çekiyorum.
Evet.
Kanka pembeye de dalmış, pembeye de.
Emimizin. Ha.
Pembenin de camı kırık.
Vallahi.
Aa.
Evet arkadaşlar, bir dakika bir şeye bakıp geldik ikimiz de.
Evet arkadaşlar. Evet. Bütün odalar kapandı sanırsam.
Yok kapanmadı oğlum.
Aa, tuvalet.
Tuvalet.
Klozetin içinde kapatalım.
Heh?
Klozet de kapandı. <laughs>
Altımıza mı yapacağız?
Evet.
Oğlum ne yaptın?
<laughs> Öyle oluyor oğlum.
Niye kapatıyorsun tuvalet?
Olmazsa oradan da girerler.
Tövbe.
Evet. Oraya da bu bu.
Tövbe yarabbi yarasına.
Arkadaşlar öyle olmuyor mu ama?
A- aşağı kapattınız mı?
Bilmiyorum.
Kanka burayı niye kapatmadınız ya? Abi tek yukarıyı mı kapattınız? Aa, kola.
Nam nam nam.
Coca-Cola, Cola.
Aldım.
Aldım ben de. Aşağı kim kapatmayacak? Aa bak. Aa açın ya, aynen.
Bismillah. Kapatın orayı.
Açın kanka burayı.
Kapıyı, ya kapıyı çok iyi kapatmışlar.
Kolla buldum. Kolla.
Kapıyı niye kapatıyorsun?
Lan bura ne?
Burası niye kapalı değil?
Bilmiyorum.
Aha
Kapalı mı orası da?
Kapatıyorum kanka ben. Tarıyor mu? Oraya iyice tarayalım. Mutfakta oturalım. Kapanmıyor. Ya
Zaten buradan biraz ev.
Aha bitti. Bu kapıyı kapatamıyoruz. E, bitti. Kazandık.
ne
Köpek niye var burada?
köpek mi?
Kedi.
Aa biz
Kedi ne yapıyor lan? Gel.
Herkes odalarını göster.
kediyi sevmez.
Yusuf. En çok Yusuf koymuş.
Aferin bana. Oğlum niye hep okuyorsun sen ya? Sen de Türkçe mi gözüküyor?
Ne yapayım? Hayır.
Ha.
Çeviriyorum ben.
Ha. Oğlum ben niye çevirmiyorum? Niye söylüyorum? Ben de sen ben sende Türkçe
Çevir.
E ne oldu?
yazıyor. Ben sende Türkçe yazıyor.
Allah, bir şeyler oluyor. Gerçekten bir şeyler oluyor.
Kanka ben sende Türkçe yazıyor diye ben okumuyordum.
Kanka keşke şuradan bakacak bir yer olsaydı. Üç tane pizzamız kalmış.
Ben oturdum.
Ben oturdum. Üç kişi gelecek.
İnşallah bana gelir Allah.
İnşallah bana gelir abi.
Allah'ım inşallah bana gelir Allah.
İnşallah bana.
İşimize de geldi.
Bilmiyorum.
Ömer oturmaz.
<laughs>
<laughs> Aa, çocuk oturamıyor.
Yes. İçimize gelecek. Oturdu ya.
Hayır ya. Ya.
Hadi dön daha. Hadi dön. Ha dönüyor.
Bana gel.
Bana da geldi. Yes. Hadi gel babacığına.
<laughs>
Lan.
Gel hadi gel. E, e.
İkinci pizza.
Ömer'e gelmedi.
Geldi.
Geldi. <laughs> Ana çocuğa gel.
Ne oluyor lan?
Bismillah. Bismillah.
Bismillah.
Hı.
Oğlum ne oluyor? Eee ee, kanka bu ne?
Keşke bakacak bir yer olsaydı.
Eh?
Allah. Baskın yedik.
Ee,
Arkadaşlar size şu an gösteriyorum.
e, ben gösterdim.
Görüyorsunuz mu?
Ben gösterdim.
Arkadaşlar görüyorsunuz, uçuyorlar. Bismillah.
Oğlum, nereden gösteriyorsun sen?
Yukarıdan gösteriyorum ben. Bak. Bakın arkadaşlar ikimizin kamerasından ne görüyorsunuz şu an? Bismillah.
Ne oluyor?
Yatağa girin diyor. Allah Allah.
Yatağa mı gidelim? Tamam.
Evet. Go to bed diyor. Hadi bakalım.
Ne oldu?
Ben yatıyorum. İyi geceler beyler.
Ben bilgisayarın yönünü aldım.
Hagar pişi pişi pişi.
Ben bilgisayarın yönünü aldım.
<laughs> Ömer sen bilgisayarı kalkmış.
Yaptım. Ya bize ne? O kendi kendi bilgisayar şey.
Hadi arkadaşlar.
Bilgisayar oynarken ölmüş çalış.
İnşallah e, yenilmeyiz ve video çok kısa olacak.
Eee ha
Evet, yine bir.
Gene mi?
şövalye.
Gene mi baskın yedik?
Oğlum nasıl girdiniz içeriye?
Yine bak.
Ya tek ben mi savaşayım kanka, sen
Ben de savaşıyorum.
Ben yapmıyorum, ben öleceğim.
sen diğerini ben bana öldür.
Öldürün.
Ömer'e hiçbir şey olmuyor ya.
Ömer saldırmıyor ki. Ömer saldırsana.
Ben, ben nasıl saldıracağım? Elimde hiçbir şey yok.
Lan Ömer'de sopa yok.
Ya Ömer gelmiş çocuğu seçmiş ya.
Sen dedin. <laughs>
Ben dedim de ben ona çitosu çocuğu seç dedim ya.
Tüh. Pizza. Yok bilgisayar. Pizza dedim.
Ne pizzası oğlum?
Gene mavi oda gene saldırıya uğradı dedi ve hayatta kaldı. <laughs>
Ya hep niye bir şey oluyor ya? Ya bizim evde bir şey.
Evet, ben neyle saldırabilirim?
Ben bu kadının şifresini bulacağım.
Görünmez oldum.
Kanka otuz. <laughs>
Görünmez oldum.
İmkansız.
Kanka
Kanka yanlış yapar.
Enes görünmez, Enes görünmez oldu.
Kanka otuz bir iki yüz
Lan Ömer.
Görünmez oldu.
yirmi.
Allah Allah can kırılmış. Biz burayı kapatmadık mı?
Diyor evet. Eee kan Arkadaşlar mouse'un ucuyla gösteriyorum şu an, bak orada.
Aha. Ortası basement yazan yeri gösteriyor. Ben de gösteriyorum şu an. Bas. Taptan oynadığım için olmuyor ama.
Ne oluyor lan? Aa, ha, ekran sallanıyor.
İçinde açık kapısı.
Kanka,
Vallahi ekran sallandı.
Ben görünmedim, bana hiçbir şey yapamazlar.
arkadaşlar
Buraya girmesek iyi olur.
Ben ben girerim, ben hiçbir şey yapamazlar.
ee, kanka ne oluyor?
Görünmezim.
Yapar.
Ha
Görünmezim.
Kanka kaç.
saklandım. Ha saklandım ben.
Kanka bu.
Ben saklandım.
Am
Ben şeyin arkasındayım.
Lan.
Ben saklanıyorum.
Ben saklanamadım.
Saklansaydım. Ha bak neredeyim ben, dolabın arkasında.
Ne haber ben?
Ben aslında görünmez olayım da yine göremezler.
Oradan çıkarsın öldürürsünüz.
Ölmeyiz.
Ölürsünüz.
Tamam.
Ben görünmez yaptım kendimi tek.
Geçmiş olsun. Ay gördü. <laughs> Ya ben sana ne diyorum? Ben sana ne dedim kanka? otuz Robux. Verecek mi? Ne arkadaşlar?
Video için arkadaşlar, video için.
Video için verdi. Vay şaşırmadık. Yusuf her zaman takipçilerini sever. Şu an saklanıyor.
Arkadaşlar video için Robux harcadım.
Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın ikimizin de.
Arkadaşlar ben ben neden?
Yusuf'unki Yusuf Yusuf Gamer Life Y T.
<laughs> Arkadaşlar ben ikna
Benimki Gamer Enes Life. Ömer'inki Ömer altı çizgi Kral ve üçümüzün de kanalı çok güzel gerçekten.
Arkadaşlar.
Aa, tire bilmiyor ya.
<laughs> Arkadaşlar bir like bir Robux olsun arkadaşlar.
Vallahi bir like bir Robux.
Arkadaşlar
Ee, kanka ee...
Saklan saklan.
ben görünmez yaptım da yapamıyorum.
Tamam gelemiyor oraya. Gene ölüyorsun.
Tek görünmez olmam için
Hayır hayır hayır.
ben
Hayır.
Ben de ölüyorum.
görünmezim, bana hiçbir şey yapamazlar.
<laughs>
<laughs> Beni görmüyor salaklara bak ya. Ya şunlara bak ya.
Bunları öldürmezsek herhalde kaybederiz.
Enes beni göremiyor.
Benim sopam yok, sopa.
Görünmedim ya. Görünmedim.
Kaç oradan.
Ya görünmezim ya. Bunlara bak ya.
Gene beş, gene girdim.
Abi hayır.
Abi hile var.
Çabuk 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 çabuk.
Arkadaşlar hile.
Ya fakir kalacağız.
Çabuk görünmez çabuk çabuk.
Ben daha kanka hayır ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Abi manyaklar.
Görünmedim görünmedim.
Beyler manyaklar bunlar.
Oğlum aşağı inecekmişiz.
Nasıl?
Buraya inecekmişiz oğlum.
Kanka ben öldüm. Benim video bitti.
Senin video bitti, benim video kaldı kanka.
Benimki de bitti. Ben öldüm.
Ömer de ölmüş. Arkadaşlar tek benim video devam ediyor.
Kanka bu arada ölürsem de Robux harcama yoksa Robux'um biter.
Kanka harcamayacağım. seksen dokuz Robux'um kaldı. Arkadaş fakir kaldım. Bir, bir like bir Robux olsun kanka bana.
Ha? Evet bana da olsun.
Sana olmaz.
Ben de benim de Robux'um olması gerek. Nerede benim de canlanmamı istiyorsunuz? Like atın.
Nasıl canlanacağım sanki oğlum bitti. Oğlum ben ölüyorum ölüyorum.
Aha ölüyor lan Yusuf. Kanka benim video bitti.
Arkadaşlar
Keşke tekrardan doğmasaydım ya.
o kadar Robux kim sana ver dedi?
Ben nereden bileyim?
Ha, sadece on beş şu an yenilendi.
Oğlum ne oluyor?
Arkadaşlar benim oynanma sebebim hep zaten Yusuf da ölüyor ve Yusuf da
Hmm.
Aa.
öldü.
Abi buldum.
İkimizin de video bitti şu an.
Arkadaşlar fakir kaldım.
Ben lobiye girdim şu an.
Arkadaşlar
Evet ben de lobo diyeyim.
bir like bir like bir Robux arkadaşlar.
Arkadaşlar Yusuf'un seksen dokuz Robux'u kaldı. Bu video da burada bitti.
He.
Evet arkadaşlar.
Gerçekten biraz kısa oldu ama oyunu bitiremedik. Belki part iki.
Aynen.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet
Dislike
Ve
arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı
atarsanız özür dileriz.
mail.
unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz ve
Hoşça kalın.
Bye.